Merhaba Webrazzi TV izleyenleri, ben Erdem Papuççuyan ve bugün Samsung Galaxy S8 Plus modelinin incelemesiyle karşınızdayız. Ama incelemenin detaylarını geçmeden önce dilerseniz ilk önce kutu içeriğinden çıkan ürünlere bakalım ve sonra telefona geçelim. Kutu içeriğinde hemen karşımıza ilk başta bir AKG marka bir kulaklık çıkıyor. Gerçekten standartların, yani telefon aksesuarı olarak standartların üstünde bir kulaklık. Samsung bu kulaklığın yaklaşık 100 dolar değerinde olduğunu söylüyor. Pazarda 100 dolar fiyatında daha iyi, daha iyi ses kalitesi veren kulaklıklar bulmak mümkün. Ama kutu içeriğinde ücretsiz olarak çıkan bir kulaklık olarak düşündüğünüzde bunu çok başarılı bir performans verdiğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra ilk kez Samsung telefonlarından birinde siyah bir adaptör görüyoruz. Hızlı şarj destekli bir adaptör. Oldukça da başarılı. Onun yanı sıra gördüğünüz gibi bir Type-C kablosu. Standart Type-C kablolarından, yani telefonlarla beraber standart gelen kablolardan biraz daha uzun ki bu gerçekten güzel. Aynı zamanda telefonun da siyah olması nedeniyle bir uyum sağlaması açısından oldukça güzel bir tercih olmuş. Bunların yanı sıra iki adet dönüştürücü geliyor kutu içerisinde. Biri micro USB'den Type-C'ye, zaten telefonumuzda Type-C mevcut. O yüzden böyle bir dönüştürücü konmuş. Hani siz evinizdeki micro USB kablolarla da bu telefonu kullanabilin diye. İkincisi ise bir OTG kablosu. Yine USB Type-C'den USB-A'ya dönüştüren bir dönüştürücü. Burada yine mouse, klavye takmak da mümkün telefona. Bu da güzel düşünülmüş. Bunların da yanı sıra son olarak bir tane SIM iğnesi çıkıyor. Bu da tabii ki SIM kartınızı veya micro SD kartınızı takmak için. Cihazın kutu içeriği bu kadar. Kutu içeriğinde oldukça zengin olduğunu söyleyelim ve telefonun tasarım detaylarıyla devam edelim. Aslında Samsung Galaxy S8 Plus modelinin tasarımıyla öne çıktığını söylemek mümkün. Ekran ve tasarım kesinlikle telefonun en öne çıkan özellikleri. Gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir ekran gövde oranı var ama buna ekran kısmında değineceğiz. Metal ve cam malzemeden imal edilmiş telefon. Arkası tamamen cam. Hatta bu cam Corning Gorilla Glass 5 ile koruluyor. Ama yine de çizilmelere karşı hassassanız kesinlikle bir kılıfla kullanmanızı öneririm. Zaten oldukça fazla parmak izi tutan bir telefon. Aslında cam modellerin hepsinde böyle. O yüzden kılıfla beraber kullanmak mantıklı olacaktır. Telefon 8.1 mm kalınlığında. Aslında düşünüldüğünde çok çok ince bir telefon değil ama sundukları düşünüldüğünde kesinlikle kabul edilebilir. 6.2 inçlik devasa bir telefon aslında ama sadece 173 gram ağırlığında ki bu da gerçekten başarılı. Elinizde tuttuğunuzda oldukça ergonomik ve hafif gelen bir telefon. Kesinlikle 6.2 inçlik phablet, hatta neredeyse tablet boyutlarına kaçan bir telefon tutmuş hissiyatı vermiyor. Bunun da aslında nedeni ekran formatı ama ona da değineceğiz. Hemen tasarımına devam etmek istiyorum. Cihazın alt tarafında Type-C girişimiz mevcut. Onun yanı sıra kulaklık girişimiz var. Jack girişini artık bazı telefonlarda göremiyoruz. O yüzden burada olması güzel. Sağ tarafında ise sağ alt tarafta hoparlörümüz mevcut. Üst tarafta SIM ve microSD kart girişimiz mevcut. Sol tarafta ses açma kısmı ve Bixby tuşumuz var. Bixby tuşuna da yazılım kısmında değineceğiz. Cihazın sağ tarafında ise power tuşumuz, yani güç tuşumuz var.
Arka kısımda kameranın yanında burada ilginç bir şekilde parmak izi sensörümüz var. Aslında bu biraz nasıl diyeyim, kullanımı zorlaştıran bir şey. Biz parmak izi sensörünün Samsung telefonlarında önde olmasına alışkınız. Bazı telefonlarda arkada olabiliyor ama genelde orta ve aşağı kısımda oluyor. Burada kameranın sol tarafına konumlandırılmış. Hani elinizin ulaşması bazen zor olabiliyor. Bunu kabul ediyorum. Ama birkaç günde alıştığınızda söyleyebilirim. Yine de parmak izi sensörünün ön kısımda olmasını tercih ederdim. Ama tabii ki ön kısımda artık oldukça ince çerçeveler olduğu için böyle bir alan yok maalesef. Tek elle kullanım çok rahat dedik. Şunu diyebilirim. Üst kısımlara ulaşmak zor olabiliyor ama telefonun tamamına ulaşmakta kesinlikle bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Bunu da tamamen ekran formatı ile alakalı. Çünkü ilginç bir ekran formatına sahip. Dilerseniz hemen ekran kısmına devam edelim. 6.2 inçlik bir ekran dedik. Gerçekten devasa bir ekran ki keza Samsung Galaxy S8 modelinin de olduğunu, bu telefondan sadece ekran ve batarya boyutu anlamında değişiklikler taşıdığını söyleyelim. O model 5.8 inç, bu model 6.2 inç boyutlarında. Infinity Display diye tanımlıyor Samsung bu telefonun ekranını. Gördüğünüz gibi iki taraftan da kıvrımlı. Zaten son Note 7 modelinde de görmüştük. Samsung S7 Edge modelinde de görmüştük. İki tarafı kıvrımlı ekranlar artık karşımızda. Oldukça da başarılı. Ekran gövde oranı %84. Yani gerçekten çok büyük bir rakam bu. Çok iyi bir rakam. Şöyle kıyaslayalım. Aslında çok adil bir kıyaslama değil ama iPhone 7 Plus modelinin ekran gövde oranı %67 seviyelerinde. Burada %84'lerde aradaki farkı görüyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki 1440'a 2960 piksel çözünürlüğünde bir ekran var karşımızda ama ilk başta Full HD şeklinde geliyor. Siz ayarlardan bu ekran çözünürlüğünü yükseltip ya da düşürebiliyorsunuz. Bu tabii ki sizin batarya kullanımınıza göre değişir. Şöyle siz daha fazla pil ömrü istiyorsunuzdur. O yüzden ekran çözünürlüğünü HD'ye düşürebilirsiniz. Daha fazla batarya benim umurumda değil, ben ekranın gerçekten çözünürlüğünün yüksek olmasını istiyorum derseniz QHD yani en üst çözünürlüğe de çıkartabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hemen PPI oranından da bahsedelim. 529 ppi'ye sahip. Tabii ki bu çok büyük bir telefon olduğu için PPI oranı aslında çözünürlüğe göre biraz düşük kalıyor ama 6.2 inçlik bir telefon olduğunu da unutmamak lazım. Şimdi ekranın diğer kısımlarından devam edelim. Gördüğünüz gibi belki şu anda görebiliyorsunuz. Her zaman açık ekran teknolojisi bu telefonda da mevcut. Buradan bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Müziğinizi değiştirebiliyorsunuz. Çeşitli takviminizi görebiliyorsunuz gibi çeşitli özellikler mevcut. Hani burada da bu özellik korunmuş. Asıl ilginç olan ise şu alt kısımda gerçekleşiyor. Home butonunda gerçekleşiyor. Burada basınca duyarlı bir ekran teknolojisi kullanılmış. iPhone'larda gördüğümüz 3D Touch benzeri ama sadece bu bölgede. Bu bölgeye sert bir şekilde basarsanız gördüğünüz gibi telefon uyanıyor. Örneğin bir oyundasınız, sanal tuşlar o an yok ama siz buraya hiç görmeden de bastınız, yine Home tuşu görevini görüyor. Bu gerçekten güzel bir teknoloji. Ekranın tamamında değil, sadece Home tuşunda kullanılmış. Yine Samsung'un klasik Edge ekranı özellikleri mevcut. Siz buradan açtığınızda yine klasik bir şekilde tüm Edge ekran özelliklerini görebiliyorsunuz. Son olarak ekranın aslında en değişik özelliğine gelelim. Bu ekranın ekran formatı 18.5'a 9, yani klasik 4'e 3 değil.
Gördüğünüz gibi zaten ince ve uzun bir telefon. Bunun da nedeni bu. Tek elle kullanımı kolaylaştırıyor bu. Evet, daha ince, elinize oturuyor ve işte uzatıyor telefonu. Üst kısımlara ulaşmak biraz zorlaşıyor ama bunun asıl sıkıntısı hani görsel olarak muhteşem bir ekrana sahip ama yazılım anlamında biraz kötü. Bunun nedeni şu: herhangi bir oyunun, videonun, uygulamanın bu formata göre yazılmaması, bu formata göre dizayn edilmemesi. Bunun da nasıl sonuçları oluyor? Örneğin bir oyuna giriyorsunuz. Telefonun iki yanı, iki ucunda böyle siyah boşluklar oluyor. Çünkü ekranın tamamına yayılamıyor. Bu YouTube videolarında da karşınıza çıkıyor. Herhangi bir videoda da karşınıza çıkıyor. Tabii Samsung bunun da bir çözüm düşünmüş. Örneğin bir videoya ya da oyuna girdiğinizde burada bir tuş çıkıyor ve ekranı için oynatılan video veya oyunu büyüterek tüm ekrana yayıyor. Tabii bunların işte videoların belli kısımlarında kayıplar, oyunların daha farklı işlemesi, sağında solunda kayıplar yaşanabiliyor. Buna alışabilirsiniz ama ben artık 18'e 9'un ya da 18.5'a 9'un artık gelecekte sürekli kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü tek elle kullanımı ciddi anlamda kolaylaştırıyor diyebilirim. Son olarak ekranla ilgili yine Corning Gorilla Glass 5 ile korunduğunu belirteyim. Yine arkasında kullanılan teknoloji cihazın ön kısmında da kullanılmış. Tabii ki yine çizilmeye karşı oldukça dayanıklı. Evet, cihazın donanım kısmına devam edelim. Aslında globalde Snapdragon 835 işlemcisiyle satılan bir telefon ama bizim bölgemizde Samsung'un kendi işlemcisi olan Exynos 8895 adlı 8 çekirdekli işlemciyle geliyor. Performans anlamında çok bir değişiklik yok ama tabii ki ülkemize Snapdragon 835 ile gelmemesi belli eleştirilere neden oluyor ama ben performans anlamında çok büyük bir yenilik katacağını düşünmüyorum Snapdragon 835'in. Exynos 8895 ile oldukça başarılı bir işlemci. Herhangi bir oyun oynarken, uygulamada veya işte multitasking kullanırken hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Grafik işlemci olarak Mali G71 MP20 grafik işlemcisini kullanıyor ki dediğim gibi oyunlarda oldukça performanslı. 4 GB RAM'imiz var. 5 ya da 6 olmaması gerçekten hani çok olumsuz eleştirilere sebep oldu ama zaten 4 GB RAM'in yeterli olduğunu da söyleyebilirim. 64 GB'lık dahili depolamamız var ve herhangi bir başka seçenek yok, 32 veya 128'lik, onu da belirtelim ama 256 GB'a kadar microSD kart girişimiz mevcut. Yani siz bu dahili depolamayı istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz. Kamera kısmında önemli güncellemeler olmadığını söyleyelim. Özellikle ana kamera kısmında bir önceki nesille aynı sensör kullanılmış ama yazılımsal düzenlemeler, yazılımsal geliştirmeler mevcut. Onun dışında daha güçlü bir işlemci kullandığı için fotoğraf performansı daha başarılı bir şekilde karşımıza çıkmış diyebilirim. 12 megapiksellik bir ana kamera kullanıyoruz. Ama bence burada güzel olan kamera çıkıntısının yok olması. Yani siz telefonunuzu düz bir şekilde koyduğunuzda herhangi bir çıkıntı yok. S7 Edge ailesinde bu vardı. Bunun yanı sıra f1.7 diyafram açıklığına sahip, yani diyafram açıklığımız düşük ki bu da düşük ışıklı ortamlarda başarılı fotoğraflar çekmemize sağlıyor aslında. Bunu zaten fotoğraf örneklerinde göreceksiniz. 4K video çekebiliyoruz. 2160 pikselde 30 FPS, 1080'de 60 FPS video çekimi mevcut. Ön kamerada ise ciddi geliştirmeler mevcut. 5 megapiksel olan ön kamera 8 megapiksele çıkartılmış. Yine f1.7 diyafram açıklığımız var. Yani Geniş açılı bir lensimiz de var aslında. Yani siz 2-3 kişi selfie çektiğinizde sıkıntı olmadan herkesi ekrana sığdırarak selfie çekebiliyorsunuz. Ön kamerada ise 1440 piksel 30 fps video çekmek mümkün. Cihazın kamera performansı böyle aslında, şöyle diyeyim. Ön kamerada örneğin Snapchat benzeri efektler, filtreler var. Bunlar eğlenceli olmuş. Kamerada bir sürü işte slow motion'dan tutun da bir sürü özellik var. Bunlar gerçekten güzel. Kamerasının zaten S7 ailesinin ve Note 7'nin de oldukça başarılı kameralar olduğunu hatırlatalım. Hani burada da kamera kesinlikle geri gitmemiş. Az da olsa ileri gitmiş ve yine akıllı telefon pazarının en iyi kameralarından biri olmayı başarmış. Biraz da yazılımdan bahsedelim aslında. Android 7.0 Nougat'la geliyor. Tabii ki yine TouchWiz'de, yani Samsung'un özelleştirdiği bir arayüzle geliyor ki bu arayüz bu sefer gerçekten mükemmele yaklaşmış diyebiliriz. Hem temaları olsun, kişiselleştirme olsun, Bixby olsun, bir sürü ekstra özelliği var bu arayüzün. İşte Edge ekranını kullanın, Always On Screen'i kullanın, bir sürü özellik var ve hepsi oldukça başarılı bir şekilde çalışıyor. Ben kullandığım süre boyunca hiçbir sıkıntıyla yaşamadım. Bixby tuşundan bahsetmiştik. Bixby aslında bir yazılım, Samsung'un akıllı asistanı diyebiliriz. Şu an tam performansta çalışmıyor. Belli özellikleri şu an çalışmıyor. Türkçe çalışmıyor. Bunlar zaten biliniyor, tam performans bir şekilde ilk çıkışta çalışmayacağı açıklanmıştı. O yüzden büyük bir hayal kırıklığı değil ama belli özellikleriyle de kart sistemiyle yine Google Asistan gibi kart sistemine sahip başarılı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim ama yeni özellikler kazanması gerçekten güzel olacaktır. Örneğin kameranızda kullanabileceğiniz Bixby Vision adlı bir özellik var. Herhangi bir şeyin, herhangi bir fotoğrafını çektiğinizde o objeyle ilgili, çekilen şeyle ilgili çeşitli örnekler sunabiliyor. Benzer işte aynı renk veya aynı ürünü bulup size sunabiliyor Bixby Vision. O açıdan aslında kullanışlı diyebiliriz. Parmak izi sensörü var demiştik arkada. Bu da hani bildirim ekranını aşağıya indirmek için kullanılabiliyor aslında. Android 7.0 Nougat'la beraber gelen bir özellikti. Bunun da kullanılması güzel olmuş. Bunun yanı sıra aslında başarılı bir yazılım olduğunu tekrar hatırlatalım. Bağlantı seçenekleri çok zengin bir cihaz. Bu demiştik, Type-C bağlantımız var. Bunun yanı sıra kablosuz teknolojilerde ise Wi-Fi 11, Wi-Fi 802.11 AC kullanıyor cihazımız. Bunun yanı sıra Bluetooth 5.0 ile gelen ilk telefon. Yani siz bununla örneğin 2-3 farklı Bluetooth speaker'a bağlanıp hepsinden aynı anda şarkı çalabileceksiniz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Klasik bir şekilde GPS ve NFC gibi özellikleri de var. Hani bağlantısı açısından oldukça zengin olduğunu söyleyebiliriz cihazın. Güvenlik seçenekleri açısından da zengin bir cihaz. Aynı bağlantıda olduğu gibi. Demiştik parmak izi sensörünün farklı biraz hani garip karşılanabilecek bir yerde konumlandırılmasını Samsung da tahmin etmiş olacak ki hem iris yani iris taraması hem de yüz tanıma gibi özellikler kullanmış. Yani siz sadece telefonunuza bakarak telefonu açabiliyorsunuz. Hem yüz tanıma hem de iris kullanabiliyorsunuz. Iris taramayla yüz taramayı aynı anda kullanamıyorsunuz ama örneğin parmak izi artı iris tarama ya da parmak izi artı yüz tarama gibi ikisini bir anda kullanabiliyorsunuz. Yani güvenlik açısından oldukça başarılı bir cihaz. Siz istemediğiniz sürece kimse bu cihazı açamayacaktır ama yüz tanıma özelliğinin Iris teknolojisine oranla daha az güvenli olduğunu tekrar hatırlatırım. Iris teknolojisi kesinlikle, iris tarama teknolojisi çok daha başarılı bir tercih olacaktır. Son olarak batarya kısmına geçelim. 3500 mAh'lik bir batarya var. İçinde oldukça büyük sayılabilecek bir batarya ama geçtiğimiz yılın Samsung Galaxy S7 Edge modeli 3600 mAh ile gelmişti. Kısacası bir geri adım mevcut ama yazılımla kotarılmış yine oldukça başarılı bir pil performansı var. Yani 1,5 günleri, 1-1,5 günleri yoğun kullanımda bir tam günü rahat bir şekilde görebileceğiniz bir batarya performansı var bu cihazın. Bunun yanı sıra Samsung'un kendi geliştirdiği bir hızlı şarj teknolojisi ki oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Telefonunuz ciddi anlamda özellikle ilk %50'sini %60'ını çok ciddi hızlarda doldurabildiğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra kablosuz şarj desteğine de sahip bu cihaz. Kablosuz şarj sayesinde hem hızlı kablosuz şarj hem de normal bir şekilde kablosuz şarj kullanabilirsiniz ve sadece Samsung'un kablosuz şarj pedlerini kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir kablosuz şarj ünitesiyle de bu telefonu şarj edebilirsiniz. Samsung DeX adlı ürüne dock'a da destek verdiğini söyleyelim bunu. Telefonunuzu aslında bir masaüstü bilgisayara dönüştürmeye yarayan bir dock bu. O da oldukça başarılı. Son olarak fiyatına ve renk seçeneklerine de değinelim. 4499 TL'lik bir fiyatı var. Pazardaki kesinlikle en pahalı telefonlardan biri, hatta belki de en pahalısı. Yani zaten ilk çıktığında 5000 TL olarak tanıtıldı ama sonra 500 TL'lik bir indirimle 4499 TL'ye kadar geriledi fiyatı ama hala çok yüksek. Bunu söyleyebiliriz. Aynı ailenin üyesi olan Galaxy S8 modeli ise 4000 TL'den satışta, onu da söyleyelim. Renk seçeneklerine gelecek olursak gördüğünüz gibi elimizde gece mavisi var. Orkide grisi ve bir de altın sarısı olarak üzere 3 farklı renk seçeneği mevcut. Son olarak yine telefonu aslında güzel kılan detaylardan biri bu kadar özellik olmasına rağmen IP68 sertifikasına sahip. Yani suya ve toza karşı da dayanıklı, 1,5 metreye kadar 30 dakika boyunca suya karşı dayanıklı. Siz bunda işte yağmurda konuşabilirsiniz, havuzda ya da denizde konuşabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Su altı çekimleri yapabilirsiniz bu cihazla. Son olarak şunu söyleyelim. Evet, çok farklı bir telefon bu. Yani pazarda hiçbir telefonda göremeyeceğiniz bir tasarıma sahip. Hiçbir telefonda göremeyeceğiniz özellikler de sunuyor ama 4500 lira çok ciddi bir rakam. Eğer maddi olarak rahatsanız, 4500 lirayı sıkıntı olmadan verebilecekseniz kesinlikle şu an alabileceğiniz en iyi telefon olduğunu söyleyebilirim. Belli sıkıntıları var. Parmak izi sensörüne yavaş yavaş alışıyorsunuz. Bu kesinlikle ekran. Evet, kırpılıyor ama gelecekte uygulamalar, videolar buna yönelik bir şekilde 18'e 9, 18.5'a 9 formatlarına yönelik bir şekilde eminim dizayn edilecektir ki o zaman da bu ekranı hiçbir sıkıntı olmadan kullanabileceksiniz. Bunları söyleyebilirim. Özellikle kamerası, ekranı ve tasarımından oldukça memnun kaldım. Aslında bu kadar diyebilirim. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.